Eliz ne yapıyorsun?
Şimdi
Eliz benim saçlarım çok güzel değil mi?
hayır, benim tasarım güzel.
Ya benimki değil mi Eliz?
Evet, seninki çirkin.
Ya ama ben üzülürüm ama ben Barbie'yim. Barbie'ler çok güzel olur.
Barbie değilsin, Chelsea'sin.
Chelsea değilim ben.
<laughs> Chelsea.
Barbie'yim Eliz.
Ben Barbie'yim.
Arkadaşlar.
Ben Barbie'yim.
<laughs> Eliz.
<laughs> Ben Barbie'yim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben Barbie'yim.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ben Barbie'yim. Ben Barbie'yim. Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Biz bundan hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Biz bundan oynayacağız.
Biz ne oynuyoruz? Bugün yine bir evcilik oynuyoruz Eliz'le.
Evet.
Eliz'le köydeyiz. Eliz'in burası prenses yatağı.
Evet. Prenses yatağı.
Evet. Ve burada hemen bir evcilik oynayacağız. Değil mi Eliz?
Evet. Oley oley.
Oley Eliz. Ne yapıyorsun? Çok mu heyecanlandın? Nereye çıkıyorsun?
Oley, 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 oley.
Kızım ne yapıyorsun? <laughs>
Ablalara bakar mısın?
Nasıl? Annem bakayım. Ay Eliz bu nedir? Kaplan.
Kaplan.
Evet ben söylemeseydim de biliyordun.
Evet.
Evet duydum. Bu ne?
Ürü.
<laughs> Horoz. Çirkin bir horoz.
Horoz çirkin.
Değil mi?
Evet, horoz.
Evet başka nelerimiz var? Eliz ben bebeğin yanında bir oyuncak görüyorum. Sen gördün mü?
Anneciğim horozdan nerede?
Arkadaşlar çok güzel bir unicorn oyuncağı varmış. Ay bu Barbie'ye ne olmuş Eliz? Düşürmüşsün. Onu da koyalım.
Bir kendi kaybolmuş.
Eliz bir miyav sesi geliyor değil mi? Miyav, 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 miyav. Eliz duyuyor musun sen de? Nerede anneciğim Barbie'lerin kedisi nerede? Arkadaşlar Barbie'nin horoz oyuncağı, kaplanı, bir oyuncağımız daha ve bir oyuncağımız da burada ama bir kedi sesi geliyor.
Bilmiyor. Bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor.
Bul anneciğim. Ben sakladım arkadaşlar. Bakalım Eliz bulabilecek mi? Eliz oralarda değil.
Evet.
Oynayacağımız yerde burada anneciğim. Acaba nerede olabilir bir düşün bakalım. Kedi nerede olabilir? Bir bak bakalım. Ay arkadaşlar çok çabuk buldu. Çıkar bakalım. Kedimize bakalım mı? Eliz miniş. Ay ne yapıyorsun kızım?
Evet.
Çıkaramadın mı? Aç kapağını.
Evet.
Aç. Ay bak orada. Elinle al annem. Elinle al. Miniş buraya gel.
Saklayacağım.
Saklama. Niye saklayacaksın?
Nereye?
Eliz ama burada biz bak evcilik oynayacaktık. Kızım saklayacağın yeri de gösteriyorsun ya.
Burada.
Evet, hadi bakalım bize göster sepetinde neler var arkadaşlar. Üzümümüz.
Havucumuz.
Evet.
Balımız. Dondurmayımız.
Ya dondurma da mı aldın?
Şekerli.
Arkadaşlar Eliz dondurma almış, şeker almış, üzüm, havuç, balık. Başka sütümüz de yok muydu?
Evet. Var.
Varmış. Sütümüz de varmış. Çok güzel bir yemek hazırlayalım mı?
Evet. Evet.
Havuçlu bir yemek olsun.
Bak iki tane bardak var.
Evet, bardaklarımız, tencerelerimiz, tavalarımız da burada.
Bak.
Hadi bakalım ocağımıza anneciğim tavamızı koy. Eliz ya da tenceremizi koy. Havuç çorbası yapalım mı anneciğim Barbie'lere, bebeklerine?
Evet.
Havucumuzu koyduk. Havucumuza ne koyalım başka? Bunu da koyalım.
Bardak.
Koy. Sen koy annem.
Bir de bu da şekerli.
Kız o ne? Hadi bakalım yapıyoruz. Barbie'ler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçti gününüz?
Ben onu bağlıyorum.
Çok güzel geçmiş.
Ben de onu dondurma diyorum.
Eliz kaplan gelecek. Bak havuç çorbasını yiyecek. Bak koşuyor. <laughs>
Düştü.
Tamam, tekrar yap. O, karıştır karıştır kavuştur. Altını açtın mı ocağın?
Açtım.
Aç. Evet, yap yemeğini. Bak bebek de buradaymış. Ay bebeği ben çok sevdim.
Pişti.
Pişi bakalım. Tabak aldın mı?
Evet.
Ay Eliz çok güzel bir havuç yemeğin oldu.
Evet.
Arkadaşlar bu ne? Bu hepsine yeter sanki.
Anneciğim şurada yaş. Bundan da yeşil.
Üzüm de yedirirsin. Şimdi ben bunu tek tek yedireceğim.
Bunu da pişireceğim.
Nom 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 nom.
Sütte dökelim.
Nom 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 nom. Hepsine yediriyorum. Havucumuz böyle sağlıklı. Aslında bu böyle daha sağlıklı değil mi anneciğim?
Bu da evet.
Evet. Ne yapacaksın? Ay <laughs> arkadaşlar Eliz üzümü pişiriyormuş ya. Üzüm pişer mi? Pişmez diyenler hemen kanala abone olsun. Ay tenceresi de devrildi. Biz bugün herhalde evcilik falan oynayamayacağız anlaşıldı. Aa. Barbie'ler burada bekliyor. Miniş nerede? Ay Miniş ay buradaymış. Buldum. Ay Miniş çok mutlu.
Bu
Kulübesine koyayım ben şurada yanında. Ya da şöyle yapalım. Şuraya koyalım.
Ho, ho, ho.
Eliz bak ne yapıyorum. Bak minişin burada yatağı bile var.
Aslan geliyor.
Böyle.
Aslan geliyor.
Oo, aslanım geliyor.
Aslan geliyor.
Eliz, çirkin horoz. Eliz dondurma yemek istiyor horozun ya.
<laughs>
Horozlar dondurma yer mi peki?
Yenmez.
Evet, yemezler. Horozlar dondurma yemez. Yem yer değil mi anneciğim?
Ben gelirim.
Eliz bebek popit oynamak istiyor. Arkadaşlar, Eliz'in bir tane popiti var. Böyle minicik, tam da bebeğe göre.
Hepsini yiyeceğim.
Oynasın mı anneciğim? Pıt. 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 Pıt.
Ben süt içmek istiyorum. Süt içmek istiyorum.
Anneciğim süt içmek istiyorlar. Eliz biberonuna koy. Al anneciğim. Biberonuna süt koy Eliz.
Süt
Sütün burada anneciğim. Bak burada.
ver.
Süt koy biberonuna.
Açık kabar.
Aç. Koy bakalım sütünü.
Yup yup yup.
Kız sen de mi içiyorsun?
<laughs>
Tamam sen de iç. Barbie'lere de içir. Hangisi süt içmek istedi?
Bunlar.
İçir hadi bakalım. İçir bakalım.
Biraz çalkalayalım.
Evet azıcık çalkala. İçindekiler erisin cici bebeler. Evet. Ay dökülüyor Eliz, yapma bence. Ay Eliz her taraf ıslanıyor. Aa, ne yapıyorsun kızım? Sütün biter ama. Eliz ne yapıyorsun?
Şimdi
Eliz benim saçlarım çok güzel değil mi?
hayır, benim taşlarım güzel.
Ya benimki değil mi Eliz?
Evet, seninki çirkin.
Ya ama ben üzülürüm ama ben Barbie'yim. Barbie'ler çok güzel olur.
Barbie değilsin, sensin.
Chelsea değilim ben.
<laughs> Sensin.
Barbie'yim Eliz.
Ben Barbie'yim.
Arkadaşlar.
Ben Barbie'yim.
Eliz.
<laughs> Ben Barbie'yim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben Barbie'yim.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ben Barbie'yim. Ben Barbie'yim.
Kız bu ne yapacak ya? Eliz ne yapıyorsun kızım? Atıyorum Barbie'yi, tut. Aa tutamadın anneciğim. Allah bu kız da sürekli saklanıyor bir yerlere.
<laughs>
Buradan çıktı. Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hadi bay bay.